İnşaat Türkiye'de ve dünyada ekonominin lokomotifini oluşturan en önemli sektörlerin başında geliyor. İnsanoğlu var olduğu ve nüfus arttığı sürece önemini arttıran inşaat sektöründe Türklerin yeri de oldukça kuvvetli. Şimdi sizleri Avusturya'da birçok başarılı projeye adını yazdıran Profi Putz şirketine götürüyor. Sözü değerli Yönetim Kurulu Başkanı Yasin Bey'e bırakıyoruz.
Türkiye'den buralara kadar geldiniz, bizleri ziyaret ettiğiniz için şahsım adıma çok teşekkür ederim. Benim Avusturya'ya geliş hikayem 1991 yılında aile birleşimiyle Avusturya'ya geldim ben. Çalışmış olduğum yerler, ilk işe başlama yerim restoran sektörüne girdim. Yani Türkçesi şöyle söyleyeyim. Bulaşıkçılıkla başladım bu işe. 4 yıl orada çalıştıktan sonra 2 yıl inşaat sektöründe işçi olarak çalıştım. Onun haricinde 98 yılında eyalet değiştirdim. Bu tarafa geldim. Vorarlberg bölgesine. Bir yıl babamla beraber tekrar inşaat sektöründe çalıştıktan sonra 1999 yılında babamla birlikte beraber şirket kurmaya karar verdik. 1999 yılında şirketi kurduktan sonra babamla beraber azimle, güçle, bir ümitle şirkete devam ettik. Vorarlberg eyaletinde inşaat sektöründe ilk ve en eskilerden birisiyiz biz. Babam 2012 yılında emekli olduktan sonra oğlum İlkay Uzun'la beraber aynı şirkete devam ettik. Devam ettikten sonra bulunmuş olduğumuz bu bölgede inşaat alanında başarılara imza atan bir şirketiz.
Yasin Bey, başarının dürüstlük ve güvenle doğru orantılı olduğunu dile getiriyor.
Öncelikle insanların kendine güveni artacak. Güven, azim ve yapmış olduğunuz iş hayatında da düzgün, dürüst, adaletli olduğunuz müddetçe Allah'ın izniyle yolumuz açık oluyor her zaman.
Yasin Bey şirketinin inşaat sektörünün hangi alanlarında hizmet verdiğini anlatıyor.
Şu anda yaptığımız iş sektörü olarak sıva sektörü, sıva yapıyoruz. Boya, rigips, iskele. Yani inşaatın %60'ını biz üstleniyoruz. Proje geldiğinde projeyi biz alıyoruz önce. Tekrar kendi aramızda plan projemizi yapıyoruz. İçeri sıvasını yapıyoruz ilk önce. İç sıvasını biz bitirdikten sonra diğer sektörler işlerine devam ediyorlar. Ondan sonra biz dış cepheye başlıyoruz. Montalama dediğimiz montalama işine başlıyoruz. Sonuçta orada bitirdikten sonra içerinin boyasını, sıvasını komple bir elden teslim etmiş oluyoruz.
Sezona ve projenin büyüklüğüne göre çalışan sayısı artabiliyor.
Yapmış olduğumuz iş sezonluk olduğu için sezona göre değişiyor. Ortalama yaz ortasında taşeron firmalarla beraber toplam 50-60 işçi sayısına ulaştığımız aylar oluyor.
İş güvenliği firmanın en hassas olduğu noktayı oluşturuyor.
Öncelikle iskele sektöründe bizim için iş güvenliği en ön plandadır yani. Şu anda yapmış olduğumuz iskele şu andaki kullanılan en son sistem iskele üzerinedir.
Oğlum İlkay Uzun kendine ait bir şirket kurdu. Bu sene 60 bin metrekare iskeleyle bulunmuş olduğumuz bölgede piyasaya girdi. Öncelikle bir yabancı yatırımcı olarak bulunmuş olduğumuz bölgede düzgün, dürüst ve adaletli ön plana çıkartmıştık biz zaten. Bulunmuş olduğumuz ülkede bir yabancıların da burada bir söz sahibi olmasını istedik. Ve çok şükür şu anda biz şirket olarak bulunmuş olduğumuz bölgede büyük bir söz sahibiyiz. Bundan sonraki hedefimiz de inşallah Allah izin verirse 2020 yılında büyük projelerimiz var burada. İlerleyen zamanlarda şirketimiz adına yapmış olduğumuz sektörlerin içinde aynı bu şekilde büyüyerek yolumuza devam etmek istiyoruz.
Yasin Bey'e samimiyeti ve misafirperverliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz şirket olarak öncelikle TV8 ailesine bizleri burada ziyaret ettiğinizden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Ve ayrıca şirketimizin bu konuma gelmesinde sebep olan işçilerimiz, elemanlarımız hep birlikte beraber gayretle bu zamana geldik. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ekip arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ediyorum.
Şimdi de firmanın bir diğer yetkilisi olan genç ve bir o kadar da tecrübeli ismi İlkay Bey ile sohbetimize devam ediyoruz.
Ben bu iş hayatıma 2011 yılında 14-15 yaşımda başladım. Muhasebeci olarak mesleğime başladım. Ondan öncesi de tabii ki ortaokula gidiyordum. Çok zaman hafta sonları, boş zamanlarımda babam beni inşaata sürüklüyordu o zamanlar. Küçük bir yaşta, daha küçük bir yaşta başlamış olduk bu sektöre. Mesleğimizi bitirdikten sonra kendimizi daha iyi bir şekilde geliştirerek hem inşaat yönünden hem muhasebe yönünden geliştirerek 9-10 yıldan beri bu şirketi babamla beraber yönetmekteyiz.
Büyük ve başarılı birçok projenin altında İlkay Bey'in de imzası bulunuyor.
2019 yılında bir kardeş şirketimizi kurduk biz. İskele sektörüne ağır bir şekilde girmiş olduk, piyasaya girmiş olduk. Şu anda 50-60 bin metrekare üzerinde bir iskelemiz var. Tabii ki bu hazır olan şirketimizin sayesinde çok hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde bu sektöre girmiş olduk. Çok büyük projelere hemen daha ilkinden atmış olduk. Yani güzel bir şekilde projelerimizi devam ettiriyoruz şu anda da.
İlkay Bey şimdi de devam eden projelerinden bahsediyor.
Biz Alp Dağları'na kurduğumuz otellerden Ulm tarafına kadar kurduğumuz otellerde büyük projelere imza attık. Şu anda da bir yaklaşık 10 bin metrekareye kadar büyük bir projemiz var. Aynı anda yürütmekteyiz. Bu proje bulunduğumuz Feldkirch eyaletinde yer alıyor. Büyük bir proje. Zaten bu Vorarlberg eyaletinin de gözü önünde bulundurduğu çok büyük bir proje. Sık sık reklamlarda da sunuluyor zaten. Oranın iskele ihalesine girdik. İhaleyi Allah'a şükür kazandık ve şu an iskele işini üstlenmiş olduk. Sık sık ihalelere katılıyoruz zaten. Büyük projelere imza attık ve 2020 senesinde bu seneden Allah'a şükür doldurmuş olduk bu şekilde. Ve sene sonunda yeni sezon için büyük bir ihtimalle yine tekrardan iskele takviyesi yapmamız gerekecek. Kadromuzu çoğaltmamız gerekecek. Hamdolsun iyi bir şekilde piyasaya girmiş olduk.
Şirketin başarısı ise uzun yıllardır elde tutulan istikrara bağlı.
Bu şirketin en büyük sebebi, yani iskele sektöründe bu kadar iyi girmemizin sebebi babamın 20 yıl önce kurduğu şirketin adı altında açılan bir kardeş şirket olduğundan dolayı piyasaya bu şekilde güzel bir şekilde girmiş olduk.
Kalite her zaman üst seviyede tutuluyor.
Bizim zaten en değer verdiğimiz, önem verdiğimiz güvenliktir. İskelenin kendi güvenliği, işçilerimizin güvenliğidir zaten. Şu anda iskelelerimiz en son modelde, en son kalitededir. Bu şekilde kaliteden asla ödün vermiyoruz.
Şirketin bulunduğu bölgeye yakın ülkelerde de çeşitli projeler hayata geçiriliyor.
Bizim bu eyalette kalmamızı istiyoruz biz. Çünkü buradaki iş durumu gerçekten çok iyi. Ama şu anda dediğim gibi Ulm'da büyük bir otel projemiz var. Aynı anda İsviçre'den, Kraliyet Liechtenstein'dan da çok şekilde ihalelere katıldığımız oluyor. O şekilde dediğim gibi zaten zikrettiğim gibi sene sonunda kadromuzu da malzememizi de genişletip seneye her bir yere de Almanya'ya da Liechtenstein'a da İsviçre'ye de büyük bir adımla o piyasaya da girmeyi planlıyoruz.
İlkay Bey'e de verdiği bu güzel röportaj için çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle asıl kurucu olan dedeme, babama şükranlarımı sunarım, teşekkürlerimi ederim. Ben bu seviyede bu şekilde çalışmalarımı yapıyorsam onların sayesinde bu seviyeye ulaştım. Dedemden, babamdan aldığım bu bayrağı azimle, güçle, güvenle, güzel bir çalışmayla en büyük zirveye çıkarmayı planlıyorum.